Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Naruto Craft'ın son bölümüyle sizlerleyim. Bu bölümde her zaman olduğu gibi End'e gideceğiz ve orada Ender Dragon'u öldürüp Elytra'mızı alıp serimizin sonuna geleceğiz. Evet, tüm eşyalarımızı aldık ve şimdi yeri bulmaya başlayabiliriz. Ve evet, aramaya devam ediyoruz. Uça uça. Aslında şu anda da uçabiliyorum yani, niye Elytra arıyorum ki ben? Neyse, oyunun bir amacı olsun. Yani o kadar güçlendik yani, Ender Dragon'u keselim. Yoldayım. Yoldayım. Her yerde hiçbir şey yok. Bir şey bulamıyorum. Söyleyecek. Etrafta hala hiçbir şey yok. Koyun falan işime bile yaramıyor ki. Keşke güzel bir mağara olsaydı diyecektim. Ama sonradan hatırladım ki bu son video olacak. Sonuçta serinin sonuna geldik. İlla bir bitmesi lazım. 5 yıl boyunca uzatacak değilim ya. Çok iyi, iyi güzel. Buraya kadar geldik. Ne yazık ki ekran kaydedici programında devamlı olarak sorun olduğu için 8. kezdir videonun bir kısmını tekrardan çekiyorum şu anda. Yani o yüzden bazı kısımlar yok ne yazık ki. O yüzden benim de yapabileceğim bir şey yok. Bir tane köyün şu anda altındayız. Onun dışında bir tane papağan evcilleştirdim de. Papağan gitmiş bile. Neyse, o zaman End'e gidelim. En sonunda yani. Hayatımda ben bu kadar uzun ve zahmetli bir End yolculuğu görmemiştim açıkçası. Artık Ender Dragoncuğumuzu öldürmeye başlayabiliriz. Ha, neyse. Ah. Şu uçmayı ikinci elime alabilsem keşke. Oh, oyun dondu. Ama alınmıyor ne yazık ki. Neyse. O zaman biz de Ve oyun donar. Evet ya güzel, iyi güzel. Nice. Havada da vurmazsın ama bak insana. Ben ne kadar şey yapmış olabilirim sanki sana ya. Bir git başımdan. Hop. Az bir şey kaldı, güzel. Bekle sen, birazdan sana çok güzel bir vuruş yapacağım. Ya bir yürü git. Aa. Tamam. Hop. Geriye kaldı iki tanecik şey. Hop. Ya kardeşim sen bir gider misin başından? Aa. Zaten hiçbir zaman seni sevmedim, sevmeyeceğim de. Hayır zaten senden de hiçbir şey yapamıyoruz ne yazık ki. Lan. Tak şu gözü. Bir saniye. <laughs> Ne olmuş lan bunun? Bunun içinde niye bir tane daha mavimsi var? Çok garip. Neyse. Ender Dragon gel lan buraya. <laughs> İki vuruşla düştüğü duruma bak be. Ay neyse uçayım ben. Geldiği zaman üstüne düşeceğim. Elimde elmas kılıcım var. <laughs> Netherite kılıç. Keskinlik 1 bir de bu. Keskinlik 3 ile ne olacaktı be. Ama ne pardon nerede? Evet keskinlik 3'üm var. Ama ne yazık ki İnmeyeceksin mi? Hadi in, in. Hadi hadi bak. Hadi ne olur in. Kardeş in hadi ya. Ama. Lan. Nerede lan o biraz önceki Enderman? Hayır bak bir şey de düşmüyor. Abi ne olur gel şuraya. Vallahi bak hiçbir şey yapmayacağım. Gel bir vuracağım. Vallahi bir şey yapmayacağım ya. Bir kezcik vuracağım. Ya gel işte şuraya. Peşinde koşturtuyor ya. Şuna bak. Lan gel. Heh. Sonunda teşekkürler öldüğünüz için. Hadi canım abartma. <laughs> Ben yanlışlıkla portaldan içeri atladım. <laughs> Ya hayır ya. Aa. Hadi ya keşke orada da olsaydı. E ben şimdi gene orayı bulmakla uğraşacağım. Hayır. Ah. Yağmur mu yağıyor gerçekten? Hiç günümde değilim şu an ya. Ay. Şimdi yeniden orayı bulmam gerekecek. Aa.
Öf ya. Hiç uğraşasım yok bu arada. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta bu seriyi bitireceğim zaman Ender Dragon'u kesip bitirecek değilim. Üstüne bir de gideceğim, Elytra'mı bulmam lazım. Yani neden olmasın, sonuçta normalde hiç uçamıyorum. Ya bir amaç olsun. Ya da yok ya, aslında hiç de gerek yok. Şey ya, zaten uçabiliyorum. Elytra'yı almasak da olur ya, ne gereği var canım ha. Onun yerine şey yaparız. Neydi onun adı? Wither'ı çağırırız. Aynen, Wither'ı hiç öldürmemiştik. Zaten 2 ya da 3 atacağımı biliyorum ama yani ne olur ne olmaz. Ne olacak canım ha. End'e uçağı bayrağımızı dikemedik ama kötü oldu aslında. Heh, tamam, ev şurada. Uy. O zaman. Lan nereye gidiyorum ben? Ay kafam gitti zaten benim. Heh, gelin siz. Ruhumu yoksa bende o kesin. Hadi gidip bir de ruhumu alalım. Elimle bile çok hızlı kırdığım için yani ne gereği var canım ha. Yok atlama atlama, ne gereği var. 1, 2, 3, 4. Apa. Yanlış oldu. Tamamdır, girelim. Ya şu şey bir bitse artık. Çok güzel olacak ama yani bitmeyeceğinden de çok eminim. Ben ne yapıyorum lan? Niye ben bunu burada çağırıyorum? Tüm evimi yok etmesini istemiyorum. Ayrıca onu bu kılıçla öldüreceğim ki ganime yağma gel. Yağma sayesinde daha çok olur. Aa, köy. Bu köyde canlandırmamda bence hiçbir sakınca yok. Zaten serinin sonuna geliyoruz. Köylülerle ticaret de yapamayacağıma göre. Ana. Lan. Gel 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 hop. Gel gel hadi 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 hadi. Allah seni kahretsin. Evet. Oyunda bug'a girdi. Çok iyi ya. Çok iyi. Kardeş bir gel sen. Gel şuraya. Gel şuraya. Ya gel şuraya. Hocam gel şuraya artık bir ya. Yükselme lan ne olursun. Gıcıklığını yapıyorsun değil mi? Bak kardeş canım benim bak. Gel sen hadi. Hadi bak ne olursun gel şuraya hadi hadi. Ya gel bir vuracağım ya bir kez hadi. Wither'a yalvaracağım hiç aklıma gelmezdi bak. Bir kez bile böyle bir şey düşünmedim. Düşün. Bu arada bana nereden bu kadar çok şey geldi ya? Ya gel şuraya. Oğlum bak yükseklik sınırını aşıyor. Gel şuraya artık. Ya şunları da istemiyorum artık. Ha. Gel bir gel gel. Gel gel gitme artık. Gitme gel şuraya. Bak bir kez dokunacağım hadi. Ya hala kaçıyor. Nereye gidiyorsun daha?
Yükseklik sınırını mı aşacaksın? Ne yapacaksın? Gel şuraya artık. Ayrıca benim üstümdeki bu Wither gülleri niye her seferinde daha çok oluyor? Hocam bak gel artık şuraya. Ne olursun bak canım sıkıldı artık. Gel lan gel gel. Hadi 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 hadi. Hadi ya. Hala uçuyor. Vallahi öldüreceğim. Öldüremeyeceğim. Oyun bug'a girdi. Abi vallahi ben bir şey demedim. Bırak beni abi abi. Vallahi kötü bir niyetim yoktu. Lan açılsana artık. Gel şuraya bak. Kılıçla da vurdurtmuyorsun. Gel işte. Niye bu kadar uğraştırıyorsun insanları? Gel işte bak. Nereye gideceksin? Tamam ben gelmiyorum. Hadi bay bay. Allah'a emanet. Çok da umurumdaydı sanki. Aa. Ben hep bununla mı uğraşacağım ya? Aa. Yürü git. Oyun bug'a girdiği için ölürsem. Aşağı mı geliyorsun şimdi? Aa, yeter ya. Bir Wither'ı kesmek bu kadar zor olamaz. Olmamalı. Tabii etrafını kapatmadığım için bu birazcık benim suçum olabilir mi? Yok, hayır. Hala oyun bug'da ya. Hem oyun bug'da, hem Wither çok kaçıyor. Hayır, bu kadar kaçmasına ne gerek var? Bir vursam ölecek zaten. Niye beni bu kadar uğraştırıyor bu ya? Ha. Yok, hala bir şey olmadı. Benim evim neredeydi ya? Ben koordinatları hiç bulamam bir de. Evet. Ha sonunda. Yok, hala düzelmemiş. Evet, canım da gitmediğine göre %100 hala oyun bak. Ya bunlar kırılıyor. Blok alabiliyorum. Bunu atabiliyorum. Yemek yiyebiliyorum. Ama envanteri açamıyorum. Gerçekten mi? Hala açamıyorum. Evet, şimdi daha da kötü oldu. Yani bozuk bir şekilde final veriyoruz yani yapacak bir şey yok artık. <sighs> Neyse o zaman artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Bu video çok fazla gecikti. Çünkü sınava gireceğim için elimden her türlü eşya, elektronik eşyamı aldıkları için çok daha video atabilecek, oyun oynayabilecek durumda falan olmadığım için bu video toplamda 2,5 aydır falan yapmaya çalışıyorum. Hala bozuk. Neyse işte hazır bir fırsatını bulmuşken çekeyim dedim ben de yani öyle.
Yani çok fazla video beklemeyin. Ben bile kendim oyun oynayıp oynayamayacağıma dair çok da bir şey bilmiyorum da. Burada niye portal var? Önceden yaptığım bir şeydir ama yani hiç hatırlamıyorum. Yani niye? Niye burada böyle bir şey bırakmışım ki? Hayır ayrıyeten. Aa. Dur lan, hatırladım sanırım. Burası benim eski yaşadığım yer miydi? Dur. Evet. <laughs> Burası benim eski yaşadığım yer. Hala bozulmamış tarlam be. Vay be. İroni oldu gibi bir şey. Ne ironisi ya? Neyin ne olduğunu da karıştırıyorum artık. Hala envanter açılmıyor ama her şey hala yapılıyor. Yay, ne güzel. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.